Et ve süt ürünlerinde güven her şeyden önce gelir.
Gültekin et ve süt ürünleri güveninize layık olmanın huzuruyla dana, kuzu, kanatlı et ürünleri, özel sucuk imalatı, şarküteri ve süt ürünlerinde zengin marka yelpazesi ve şehrimizin yoğurt ve ayranda seçkin markası Gültekin yoğurt ve ayran imalatıyla sizlere Bahçelievler Mahallesi 100. Yıl Caddesi numara 29 ve Plevne Mahallesi Beyoğlu Caddesi numara 46'da hizmet veriyor.
Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu Başkanlık Divanı'na hoş geldiniz.
Balıkesir Ziraat Odası'nda yapılan İl Koordinasyon Kurulu toplantısına Ayvalık'tan Yusuf Şen, Burhaniye'den Ali Duman, Dursunbey'den Hüseyin Bulut, Manyas'tan Hüseyin Danç ve Susurluk'tan Özkan Gürkök katıldı. Balıkesir Ziraat Odası Başkanı Sami Sözat toplantıda bir konuşma yaparak değerlendirmelerde bulundu. Tarım giderek batıyor diyen Başkan Sözat şunları söyledi.
İthalat Türk tarımının lehine değil, üreticinin lehine değil, onu anlatmaya çalışıyorum. İthalatla tarımı var etmek, ayakta tutmak da hiç mümkün değil. Benim anlatmak istediğim arkadaşlarımın da ortak noktada anlaştığımız, buluştuğumuz ortak noktamız da bu. İthalatı kaçak veya resmi yollardan önlenmesi, bir an önce önlenmesi, buna çare bulunması gerektiği noktasında bizim ortak bir düşüncemiz var. Eğer bu sağlanamazsa, bu ortak noktada buluştuğumuz bu ortak noktada eğer bizi idare edenler, yani hükümet buna bir çare bulamazsa tarım giderek batıyor. Bunun işaretleri ve şu biraz sonra vereceğim rakamlarla ortaya koymaya çalışacağız. Şimdi sıkıntımız şu. Mevsim itibariyle hasatı bitirdik. Buğdayda darbe yedik. Buğday fiyatları 720 lira ilan edildi. Ama maalesef bugün 600 lirayı, 610 lirayı geçen bir buğday satımımız mümkün değil. O da birinci sınıf buğdayımız. Halbuki bizim buğdayımızın maliyetini ben size hemen buradan söyleyeyim. 760 kuruş. Yani 76 kuruş. 760 eski fiyatla deyimle 760 lira. 76 kuruşa mal ettiği buğdayı 60 kuruşa veriyorsa buna ne kadar dayanabilir çiftçi? İşte arkadaşlarım bizim odalarımızın başkanları.
Evet.
Nasıl? Kim dayanabilir? 76 kuruş üreteceksiniz, 60 kuruş satacaksınız. O da birinci sınıf buğday. Yani verilen fiyat konuşurken 76 kuruşluk bir fiyat verdik demekle üretici kurtulmuyor.